Merhaba arkadaşlar. Bugün G T A Online oynuyoruz. Ada görevinin ön görevlerini yapacağım. Düşme. Nerede bakalım. Arkadaşlar ada görevine derseniz ada görevi G T A Online'daki en çok para kazandıran görevdir. Ve sizin de en çok işe yarayan görev diyebiliriz. Şunu şuraya park edeyim. Siyah oldum. Geldik. Bakın. Daha hiç yirmi beş bin dolar da vermemiş miyim ben? Oha ben. Vermemişim ben. O zaman şunu açalım. Tam yirmi beş bin doları verdim. Arkadaşlar ilk görev helikopteri çalıp şeye gidiyorsunuz. Ee, ada görevi, ada görevine, Cayo Perico'ya. Burada yorumlara yazarsınız. Burada iki milyon para kazanabiliyoruz ve yorumlara yazarsanız bunu şey yorumlarda abone olan ve like atanları şey yapabiliyoruz. Ada görevini yaptırabiliyoruz. G T A Online'da oynarsanız. Bu arada arkadaşım Timur da aynı şeyi yapıyor. Onun da kanalına abone olmayı, abone olup like atmayı unutmayın. Timur Çetin yazınca çıkıyor. Çoğu videosunu ben onunla çektim. Çektim ve bir önceki videomu da Timur, Timur'la çekmiştim ve onun hesabından çektim. Bu benim hesabım. Biz hep hesap değiştirdiğimiz için değiştirebiliyoruz. Arkadaşlar bu arada denize uçan motorla direkt buraya uçabilirdim ama şey oluyor. Daha zaman vakti olduğu için deniz altından gidebiliyorsunuz. Nerede? Tamam. Buradan dingiyi çağırayım. Nerede? Tamam.
Arkadaşlar bu görevin ön şeyi lerini yapmadan görevi başlatamıyoruz. Görevin şeyi, bir adam çok zenginmiş, adası varmış, adasından parayı çalıyoruz işte. Olay bu. Arkadaşlar bunu ben Timur'la adayı soyarken de sizinle video çekeceğim. Belki tam bilmiyorum, birkaç güne gene video atabilirim. Evet abi, gene başında adamlar var. Buradan adamları bulmamız lazım. Gözükse sıkıntı değil. Sıkıntı. Selam. Lütfen kötü laf kullanmıyoruz. Selam. Evet arkadaşlar geldik şimdi uçağı kaçırıp Cayo Perico'ya. Yani adaya gideceğiz. Hayır, uçak düşmesin lütfen. Hayır pardon, yanlışlıkla yaptım. Hadi şu dağı aşarsan kolay. Arkadaşlar Cayo Perico görevini eğer başlatmak için ilk önce yirmi beş bin dolar, sonra da şey ver, beş tane görev yapmanız gerekiyor. Bu arada uçağı çaldıktan sonra bir görev bitmiyor. Buradan hemen ay, izleyeceksiniz. Bir ada şimdi Cayo Perico bizim so soyacağımız ada. Soyacağımız adayı izleyeceksiniz ilk önce. Çünkü neler soyacağınıza bakmanız lazım.
Evet, güzel, kolay görev. Radyoyu kapatayım. Arkadaşlar biraz şey kötü yayın olabilir çünkü biz ilk defa yani bu şeyi yapıyoruz. Bu düzeni kurduğumuz için ilk defa olduğu için yani biraz yayınımız kötü olabilir ama elimizden geldiği kadar çabamızı gösterdik. Bu arada, bu arada arkadaşlar söylemiş miydim hatırlamıyorum. G T A Online'dayız. Yani Super Metro'da böyle bir görev yok. Ve deniz altına yapabiliyorsunuz. Deniz altınız olmazsa da yaparsınız bu görevi. Evet arkadaşlar, adaya doğru veriyoruz. Şehrinden geçeceğiz. Şu limanın orada oluyor bitiyor. Uçaktan fırlatıyoruz devam. Şimdi adada inanılmaz çok güvenlik olduğu için biraz zor. Ve silahımız olmadığı için bayağı zor. Yakalanırsak en baştan başlıyoruz. Evet, gelmek üzereyiz. Evet arkadaşlar, burada şimdi adayı şey izlememiz için biraz zor. Adamlar çünkü her yerde. Ve size kolay bir taktik göstereceğim şimdi. Bu taktik sizin işinize bayağı yarayacak. Çoğu kişi ormandan dalarak gidiyordur. İnsanlara hiç bakmadan. Öyle yakalanabiliyor. Ama şimdi göstereceğim yolda yani çok düşük bir ihtimalle yakalanabilirsiniz. Bu yol gayet iyi bir yol yani. Bunu kullanmanızı tercih ederim ben. Bu daha iyi bir yol yani. Atlar hadi. Adaya vardık. Evet, geliyor, biraz oyun donabiliyor çünkü online yani. Geldik. Arkadaşlar ve bu ilk görev dokuz dakikada bir görev bile bitirememişim şu anda. Bir şey demiyorum ben.
Bu arada ilk yapanlarda buradan başlamıyorsunuz. İlk yapmak biraz zor. Çoğu yeri gezmeniz lazım. İlk biraz da animasyon izleyeceksiniz. Ama ikinci yapınışta, yapınışta daha kolay olacak. Haberiniz olsun. Buradan bu motoru alıyorsunuz. Evet arkadaşlar, unutmayın, abone ve like atmayı unutmayın. Lütfen. Çünkü yani ben de gelişmeye çalışıyorum. Ben o kadar ünlü bir kanal değilim. Arkadaşlar bu arada bütün o denizaltıysan bütün bu paraları buradan kazanılıyor. Yani bu ada görevini yapmadan o kadar böyle zengin olamıyorsunuz. Bu ada görevinden nerede, nereden baksak iki milyon para kazanılabiliyor. Evet, biraz uçtum. Orada ikinci yapanlar için bu taktik daha iyi. Eğer ilk yapıyorsanız bu taktiği kullanamazsınız. Orada adamın dediklerini yapmazsanız olmuyor. Ha. Burada bırakıyorum ben bunu. Bundan sonra koşacağız arkadaşlar. Tamam. Boş. Arkadaşlar buradan ormandan da gidenler vardır. Ormandan gitmeyin. O şu soldan da gidenler vardır. Şu taraftan. Oradan gitmeyin. Buradan ilerlediğinizde biraz koşacaksınız ama buradan yakalanma riskiniz neredeyse doksan dokuz. Yok. bir. yüz nokta hesaplayamadım. Neyse yani çok az. Arkadaşlar normalde ben Timurlu olduğumda beş yıldız deniyoruz ama yani başarıyoruz da. Ama şu yani beş yıldızda çok bir şey olmadığı için sadece eğleniyoruz biz. Size bir şeyler göstermek için şimdi ben kendi kanalımda ada görevinin on görevlerini çekiyorum. Ama belki tamamını bugün yapamam. Belki iki gün sonra gösterebilirim. Çünkü tamamını gösterebilir miyim tam bilmiyorum. Arkadaşlar bu yoldan gidin bakın. Söylüyorum size. Bu yol en iyi yol.
Şu kuleyi görüyor musunuz? İşte oraya gideceğiz. Olamaz. Ay orada adam var. Görmedi, güzel. O kadar yüzde sıfır falan dedik yakalanmak. Bir de yakalanırsam tam olacak ha. Evet abi bu, burayı geçerseniz ve ilk oradaki kargaşayı geçerseniz burası kolay. Sadece koşacaksınız. Arkadaşlar bu arada yorumlarınızı elimden geldiğim kadarıyla okuyacağım ve yorumları açarsam tam nasıl açıldığını bilmiyorum. Yani eğer bilir Timur biliyor onu, onu söyler bana. Abi bilmiyorum. Yani açarsam okuyacağım yani sizinkileri. Eğer yorum atarsanız. Arkadaşlar videolarınızı izlemenize gerek yok. Yani bir tek önünüze mi çıktı? Lütfen abone olun. Yani bir biraz izleyin. Sıkılırsanız lütfen ama sıkılırsanız ama olsun lütfen ama lütfen ama lütfen abone olun ve like atın. Lütfen. Ben ne diyebileceğimi bilmiyorum. Orada adam var. Bizim yolumuz burada ama. Umarım yukarıdadır. Güzel yukarıda. Yukarı çıkıyoruz. Arkadaşlar burada buraya geldiniz ya. Buradan şimdi bir de geri gidenler de aranızda kesinlikle vardır. Buradan geri gitmeyin. Buradan ya düşüp e, vurulup yani yakalanırsanız da düşerseniz de buradan yani oyunun en başından başlatıyor. Yani ilk başta motorla gitmiştik ya bir yerden. Oraya başlatıyor. Ve oradan şey yapabiliyorsunuz. Oradan o uçağa binip kaçabiliyorsunuz. Buradaymış. Arkadaşlar bu parolayı çözmek biraz zor. Yani biraz zor. Yani şansınız iyiyse tek de çözebiliyorsunuz. Burada alfabetikçe sayılar verilmiş. Kendi doğal sayılarıyla çarpılıyor. Böyle yaptım. Doğru oldu.
Evet. Arkadaşlar bu kadar kolay olduğuna bakmayın. Yani ben de atıyorum açıkçası, söyleyeyim size. Arkadaşlar buradan telefonu açacaksınız. Ve bu cihazı açacaksınız. Bu arada ilk oynayanlar, ilk bu görevi yapanlar burada bir pantere bir adamı atıyorlar. Biraz kötü bir an. Evet. Buradan buraya da geçiyoruz. Bundan sonra basement, yani ana ana kupa neymiş? Şişe. Güzel. Evet, şişemiz var. Para. Para. Arkadaşlar bir kere daha söyleyeyim. Timur'un da kanalına abone olmayı unutmayın. Yani Timur daha sık video atıyor. Yani benim çok zamanım olmuyor. Timur daha sık video atıyor. Onun da videolarını izleyip abone olursanız benim, benim için çok mutlu edersiniz. Burada yok. Burada bir şey var. Abi o kadar para olması kötü oldu.
Hesabının burada olduğunu şimdiden öğreniyorum efendim. Evet, aldım hesabı. Ama yine de elimizde altınlar var. Onları ne yapabiliyor musun diye.
Arkadaşlar bundan sonra çıkıyorsunuz.
Ya sorsana bir kızım.
Ve yani buradan aşağı atlayıp oyunun en başına gidebilirsiniz.
Para
Bakın buradan aşağı atladınız. Hiç paraşüt açmadan.
yeniden ödemek.
G G oldunuz. G G şu anda. G G olduk ya arkadaşlar.
Aynen.
Bu taktik daha kolay. Buradan hemen şeye gidebiliyoruz.
Kaynağından bahsediyorum.
Ama bakın burada doğduk ve plane de burada.
Ama nasıl
Uçağımız da burada. Yani bu taktik daha iyi. Ee, evet arkadaşlar, ben belki bugün başka bir video daha atarım.
Yine tam olarak
Tam bilmiyorum. Belki iki gün sonra da video atarım. Arkadaşlar sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.